Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 1000 kupa, 1004 kupa Jessy yaptık. Gerçekten kaç düşünelim. Saat 5'ten sabah 9'a toplam 4 saatlik bir süreçte 770'ten 1004'e kadar getirdik. Hemen göstereyim size maçları. Yani maçlardan sonra biraz oynadım. Pek kaydı alamadım. Gördüğünüz gibi 6 kupa alıyoruz maçlardan. Son 3 maç kalmış kayıt alınan. Yani diğerleri silinmiş ne yazık ki. Çünkü yanlışlıkla hani unuttum ben şu olduğunu. Oynadım, öylesine oynadım. Hani Bibi falan kastım, Amber falan kastık. Gördüğünüz gibi son aslında 4 maç var ama ben burada Jesse'mi 1000 yapmıştım. O yüzden burada Amber aldım. MPE'nin şeyini yapmak için Nita'sını 1000. Çünkü o da 998'de kaldı. Hani Lace Jessy almana gerek yok dedi. Her ihtimalle kazanırız zaten dedi. <clears throat> Kazandık da gerçekten. Şimdi son 3 maçı izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bakıyorum. Bir dakika. Ha? Gitmiş. Bir tane maç kalmıştı. Önemliydi. Lace'in de gördüğünüz gibi Daryl'ine 1000 kupa yaptık. Onunki de 799'du. <clears throat> 1000 olarak tamamladık. Ya bunu 998'e mi ne geldi? 998. Son bir maç kaldı. Arka arkaya bol bol kaybettik. Sonra onlara tabii çıkmakla uğraştık. O kaybettiklerimizi yani birazcık zaman aldı. Hani onları da kaybetmeseydik biz 3 saatte çoktan yapmıştık yani. Ama Daryl'li maç kalmamış ya. Kötü olmuş vallahi. Üzüldüm. <clears throat> Keşke unutmasaydım, oynamasam. Neyse. O zaman 2 tane maç izleyeceğiz herhalde. <clears throat> Ben Daryl'li maç da var zannediyordum. <clears throat> Gördüğünüz gibi maça girdik. Harita bu. Bu haritanın kombosu aslında Amber, Jessy, Bibi. Üçü de gerçekten çok iş yapıyor. Özellikle Jessy ile aslında hepsi çok iş yapıyor. İlk başta Lace Daryl almıştı. Ben Jessy almıştım. Bir de bir tane arkadaş Amber almıştı. Hani o kompta birazcık zorlandık. Hani Daryl bayağı zorluyor çünkü. Bayağı yani aslında buranın map'i değil. Onun BB'si 30 diye normalde Daryl kastık. Hani normalde 1K kasmak gibi de bir tane niyetimiz yoktu ama hiç kaybetmediğimiz için hani devam edelim dedik. Sonra o Amber alan çıktı. Bu MPE'yi çağırdık işte. Kaybettikten sonra bayağı. Bununla da yaptık Allah'a şükür. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu harita yeni. Kombosu hemen bulundu zaten. Ama güzel harita, size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bizim taktiğimiz Nita ya da Amber soldan gidiyor. Jessy sağdan gidiyor. Ortadan da ağır gidiyor. Ya Daryl ya da işte genellikle Bibi. Öyle söyleyeyim. Ama Daryl'de bayağı zorlandık yani. <clears throat> Onunki de 26 ile ilk defa 30 oldu yani. Gördüğünüz gibi maç çok kısa sürdü. Aldık. Yıldız oyuncu Nita oldu. Yani bol bol herkes yıldız oyuncu oldu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani yalan olmasın.
Bakayım ya. Gitmiş kayıt ya. O Daryl'li kalsa iyiydi aslında. Vallahi ne diyeyim. Neyse bir tane daha maç izleyelim. İki tane kaydın kalması kötü. Ben hani bayağı vardı çünkü. İlk başta internet biraz kötüydü gördüğünüz gibi son maçta. Biz bayağı yavaş başladık. Benim de internet kötüydü. Muhtemelen onlarınki de kötüydü. Anlamadım zaten. Son maç diye mi anlamadım onu. Burada bayağı falan kastı. Hatta gördüğünüz gibi şu an kayıtta bile kasıyor yani ne oluyorsa. Yani karşıdaki Edgar Max değildi. O bayağı iyi oldu bize. Bir de gördüğünüz gibi ben zaten Jesse'ydim. Taretimi attım buraya. Bol bol erittim kuleyi yani. Baksanıza. Ha, şimdi bile kasıyor yani ya. Buradan da zaten bizimkiler gelecek ve maçı da çok rahatça alacağız. Gördüğünüz gibi de kazandık ve 1000 kupa Jesse'ye ulaştık. 6. Gördüğünüz gibi ben Lace'in de profilini göstereyim size. Adam zaten 40.000 kupaya ulaşmıştı. Yani 10.000 benim daha fazla 3 v 3'üm var ama onun doğusu bir de solosu benden çok daha fazla zaten. Gördüğünüz gibi şu an 3 tane 1000 kupası var. BB'si de 60'tı. Hani Daryl 1000 olduktan sonra Daryl bayağı bir zorlu karakterdi bu haritaya göre. Hani Daryl'i kasmayalım, Bibi ile devam edelim dedi. Çünkü Bibi daha iyi bu haritada. O yüzden bize özel Bibi'yi aldı. Çünkü zaten aramızda 2 tane maç vardı. Eğer bir maç daha oynamış olsaydım zaten o tekrarı da görebilecektik, izleyebilecektik. Bari o son maçımızı da izleyelim. O Nita'nın 1000 kupa olduğunu. Zaten 1000 de adam bizim için aldı zaten. 1K yapmak için. 960'a düşmüştü geçen sezondan. Bu sezonda geri 1000 yaptı yani. 40 kupa kastı. Çünkü biz 996'dan 970'e mi ne düştük? Yani Lace 970'e düştü. Ben de 962'ye düştüm. O da 960'taydı zaten. Yani isabetli oldu. Ben de gördüğünüz gibi Amber aldım. Hani Amber'ı da uzun süredir kullanmadığım için direkt öldüm ama öyle çok zorlu bir maç olmayacak zaten gördüğünüz gibi. Ama adamların kombu da sağlam yani. Gördüğünüz gibi Axor, Svetzi, DJ Master, OP Pros. Bakarız birazdan profillerine. Gördüğünüz gibi burada da bayağı vuruyorum. 60 kaldı zaten. Yaklaşık yarısına kadar vardık. Yani harita güzel. Tam 1K'lık harita. Yani gerçi bütün soygunlar güzel bence de. Tabii kişiden kişiye değişir. Ama o Daryl'le kalsaydı güzel olurdu ya. Of.
Gördüğünüz gibi Nita da ayıcını atıyor. Yani şu an Jessy bayağı güçlü diye herkes Jessy kullanıyor. Yani Jessy bildiğiniz kilitli karakter yani. Ama biz bu maçı Jesse'siz kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten burada da maç bitti yani. Onun Daryl'i, Lace'in Daryl'i, benim Jesse'im, MPE'nin de Nita'sı 1000 kupaya geri ulaştı. Tabii ki de bu 1000 kupa sürecinde bir sürü büyük oyuncu da karşımıza çıktı. 1100 kupalar da çıktı ama onlar hep başlarda çıktı. Sonralarda hiç zorlanmadık, öyle söyleyeyim. Bakayım hatta bu tanıdık geldi bir yerden. Axor Sweats'i. Yok, çok şey değilmiş karakterleri falan. Doktor Master. Yok öyle çok büyük değillermiş. Hani ne bileyim Axor görünce yani Türkiye sıralamasından. Öyle arkadaşlar. Jesse'nin de çok bir skin yok zaten, bir tane var. O da bu. Ama ben bunu kullanıyorum. Neden bilmiyorum onu da. Gördüğünüz gibi 1004 kupa. Böyle 30 rank, 30 rütbe videoları istiyorsanız videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Yani gerçi aynı şeyi like atıp ve beğenmeyi. Bir de sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Eğer olmadıysanız mutlaka olun diyorum. Sağdan soldan ve kartlardan diğer videolara erişebilirsiniz. Bu arada Discord sunucumuzda çok yakında bir tane çekiliş olacak. Sunucumuza da katılmayı unutmayın. Açıklamada var. Kendinize bakın diyorum. Bu arada diş şarkısını dinlemediyseniz hemen kartlarda var zaten. Kendinize bakın diyorum. Görüşmek üzere.